Bence ergenlik yaşına kadar geçerli bir kural var. Kendini görmek istiyorsan en güzel bakabileceğin yer çocuk.
Ebeveynlik başkasına delege edemeyeceğimiz tek rol aslında. Yani çocuğun üç ebeveyni vardır deniyor. Çok güzel bir yaklaşım. Annesi, babası, annesiyle babasının arasındaki ilişki. Aslında en büyük katkımız mutlu bir ev ortamı. Ebeveynlik başkasına delege edemeyeceğimiz tek rol aslında. Yani örneğin bir okula ebeveynliğimizi delege edemeyiz. Şimdi çocuk büyüyor, belli bir yaşa gelene kadar öncelikle anneyle güçlü bir bağ var. Çünkü temel ihtiyaçlarını beslenme başta olmak üzere anneyle sağlıyor. Sonra baba dahil oluyor sürecin içerisine. Aile o ihtiyaçları karşılıyor. Sonra örneğin anaokulları devreye girmeye başlıyor. O annelik babalıkla ilgili bir durumu karşılayamaz. Ona delege ettiğimiz kısım artık akademik ihtiyaçları var.
Mümkün değil.
Akranlarıyla buluşma ihtiyaçları var. Yani delege ettiğimiz kısım e, okulun, okul temelde akademik bir yer olduğu için akademik alanı delege ediyor.
Ama bütün ilkokuldan falan bile öyle beklenti var değil mi?
Tabii tabii.
İşte verdik çocuğu yetiştirin kardeşim.
Verdik çocuğu, hani annesi babası olun gibi hiçbir okul, hiçbir öğretmen bir çocuğun anne babası olamaz. O bambaşka bir rol. O onun öğretmeni ve onun akademik, fiziksel, zihinsel gelişiminde profesyonel destek sunan kişi. Babalıktaki son dönem krizlerden bir tanesi şu. Bir okula, hele hele iyi bir okula çocuğunu vermişse artık rahatlıyor. Çok da iyi bir okula verdim. Ben babalıkla ilgili rolüm işte parayla ilgiliydi. Genelde de okullarda muhasebe servisi babayı tanıyor.
Cem Yılmaz'ın var ya, eğitim lan falan.
<laughs> Tabii tabii. Muhasebe servisi babayı tanıyor. Öğretmenler, okul müdürleri, rehberlik servisi anneyi tanıyor.
Anlayın.
Daha çok ve hep onun üzerinden bir çocuğa bakış ve aileye bakış oluşuyor. Bunu bir an önce halletmek gerekiyor. Çünkü biz örneğin çocuğu dinliyoruz, hep anneden dinliyoruz. Anne yorumuyla dinliyoruz. O kendince kendi gözlediğini söylüyor ama belki babanın rolü farklı. Sonra senin söyleşilerinde de oluyordur. Anne baba birlikte gelirlerse kıyamet orada kopuyor genellikle. Yani ya anne ya baba şu, e ben sana hep dememiş miydim?
Çok gördüm. Genellikle de hanımlar böyle bir bak ne diyor.
Tabii. <laughs>
Bak çocuğun bence ergenlik yaşına kadar geçerli bir kural var. Kendini görmek istiyorsan en güzel bakabileceğin yer çocuk. O kadar güzel yansıtıyor ki. Sen nasılsan o öyle. Özellikle ilk senelerde annenin durumunu çok fazla yansıtıyor. Ve annenin durumu da büyük oranda genelde babanın durumuna bağlı olduğu için burada sevgili babalar gözünüzü seveyim. <laughs> Yani orada olmak gerekiyor. Orada bulunmak lazım.
Evet.
Bu arada yani bir şey söyleyeyim. Ben işte üç çocuğu izleyebildim uzaktan. Sonra fizyolojisi, işte kadın doğumdaki arkadaşlarla çok çalışmalar yaptık falan.
Gerçekten yani hamilelik, doğum ve çocuk büyütme iyi ki bize bırakılmamış yani. Çok zor. Abi çok zor.
Neslin devamı da tehlikede olurdu büyük ihtimal.
Çok zor. Bittik ya. Vallahi biz doğurmak yerine düşürürdük herhalde yani. Devamlı saça saça giderdik.
Taşıyamaz.
Mümkün değil.
Çok sevdiğim bir yaklaşımdır. Hani bir çocuğa bir hediye vermek istiyorsanız, yani çocuğun üç ebeveyni vardır deniyor. Çok güzel bir yaklaşım. Annesi, babası, annesiyle babasının arasındaki ilişki.
Evet.
Aslında en büyük katkımız mutlu bir ev ortamı. Yani biz eğitimci olarak burada işte okul müdürlerimiz psikolojik danışmanlık kökenli e, ekibimiz de var. E, kuvvetle mutlu, ben onlara sorsam hangi çocukların evinde mutlu bir ilişki vardır?
Gözüküyor değil mi hemen?
E, onu bütün öğretmenler, bütün eğitimciler emin olun anında yakalar. Yani bir sıkıntı varsa mutlaka içeride bir mutsuzluk var demektir. O yüzden bir, tam da öyle gözüküyor.
Bizim çocuk kampında da anlattım ya sana. Bak gözüküyor çocuktan ya. Belli ya.
O yüzden onlara en büyük hediyemiz mutlu bir ilişki aslında.
Erkekten ne olur çok zihin okuma beklentisine girmeyin yani.
Evet.
Vallahi yok. Adam olsa yapar. <laughs> Ya televizyon açıkken sizin konuştuğunuzu duymuyor mesela. Öyle monotasking bir beyni var. O yüzden bir nefeslenip bakıp söyleyeceksin yani bunu beklerdim falan. Beklemeyeceksin. Yani öyle bir hakikaten engin bir şey yok yani. Avcı toplayıcının avcı kısmı adamda. Yani geyiği gör, mızrağı at, taşı eve getir. Bu sistem buna kurulu yani.
Çok sığınıyorsunuz bunun arkasına hocam ya.
Tamam. Nasıl?
Erkekler çok sığınıyorlar bunun arkasına. Ben avcıyım, toplayıcıyım diye.
Sığındırtmayın. Onun bak <laughs> yöntemini de söylüyorum. Mesela bir adama net bir şey söyle. Bunu en güzel Serkan Karaismailoğlu tarif eder. Bir insana net bir şey söylemenin, yani bir erkeğe çok belirli bir algoritması var. Bir, karşısına geçeceksin, kafasını kendine doğru çevireceksin. Mümkünse dekolte giymeyeceksin. Çünkü dekolte giyince gene duymuyor. Ve kısa cümleyle net ifade edeceksin. Erkeğin bu kadar algoritması ve ondan sonra o şeyi unutması mümkün değil. Ama hanımların o yüksek ayna nöron aktivitesine bağlı duygusal empati kurma yetenekleri nedeniyle karşıdan da sıklıkla böyle beklentiler oluyor. Çünkü adamın yüzünde geçen dalgadan bütün silsilesini okuyabildiği için <laughs> onun da öyle bir şey yapabildiğini varsayıyor. Yapamıyor. Söyleyeyim ya, erkekte böyle bir yetenek yok.
Sahilde yürüyüş yaptığım yerde duvarda bir yazı var. Her gittiğimde görüyorum onu. Koşmadan koşamazsın yazıyor.
Ha.
İyi ebeveynlik içinde. Ebeveynlik yapmadan iyi ebeveyn olamazsın. Yani biz, ben çocuğumla oynamayı bilmiyorum. Ben çocuğumla sohbet etmeyi bilmiyorum. Yeterince eğlenceli bir ebeveynim. Ve zihnimizi yormaktansa çocuğumuzla çok zaman geçirirsek bir süre sonra öğreniyoruz zaten. Çünkü çocuğumuzla o kurduğumuz ilişkinin iyileştirici tarafı ilişkiye de iyi geliyor. En iyisini yapma çabasından çok bir şey yapmak. Bilgi çok değerli ama onu bilgeliğe çeviren kısım aslında sezgilerimizi, getirdiğimiz kültürel değerlerimizi yok etmiyorsa o bilgi bilgeliğe dönüşüyor. Ama biz eksik yapma, en doğrusunu yapma güdülerimiz nedeniyle bir baba olarak koruma, kollama, e, kültürel D N A'mızda olan özellikleri yansıtabilmek açısından kendimizi biraz rahat bırakmamız. Aslında bence aranan ölçü o. Yani e, en iyi babalar ne yapar önemli bir şey değil bence. Önemli bir soru. Ben ne yapıyorum? Yani ben onun elini tuttuğumda, bazen kızdığımda, bazen sınır çizdiğimde, çünkü babalık rolü derken bu roller de işin içerisinde. Bunu yaptığımda ne olur? Çocuğum ne hisseder? Aile ne hisseder? Dışarıdan ne görülür? Değil. Bazen otoriter olmanızı gerektiren bir durum yaşarsınız. Bazen çok sevecen olmanızı gerektiren bir durum yaşarsınız. Orada doğanın size verdiği o ilişkiyle birlikte de büyüyen babalık rolünüze saygı duyarsanız aslında kendi sezgilerinizle hareket etme konusunda da daha cesur olursunuz diye düşünüyorum.
Aklıma çok kestirme bir çözüm geldi. Daha önce düşünmemiştim de. Ailelerle WhatsApp grubunuz var değil mi? Oluyor genellikle. Sünnet çünkü WhatsApp grubu kurmazsa günah. Öyle biliyorum ben. Herkesin var. Mesela bu tip hatırlatmalar aslında bilgi olarak insanda hiçbir değişim yapmaz. Yani şöyle yapılması lazım dediğinizde kimse lazım olanı yapmaz. Ama şu özellikle Hintlerin, Mintlerin çektiği kısa klipler var. Bazı ailenin önemi, dürüstlüğün bilmem nesi falan diye böyle tatlış tatlış hikayeler. Ya bunlar insanlardan, mesela benim rahmetli babamda hatırlıyorum bir anekdot. Ya video gelmiş, adam evde oturmuş ağlamış. Biz küçükken bu büyük oğlana çok eziyet ettik falan diye. Şimdi mesela o tip minik hikayelerin paylaşımı şunu göz önüne aldığınızda çok etkili. İnsan sadece makul, ikna edici ve akla yakın hikayeyle değişiyor. Dolayısıyla mesela bizim eğitimlerde Ali de çok sever, ben de çok severim. Hayatımızdan ve oradan buradan anekdotlar anlatır, bazen de uydururuz. Bildiğini uydururuz. Çünkü hikayeyi tamamladığın zaman dinleyici, alıcı insan der ki öyleyken öyle böyleyken ha demek ki ben de burada böyle. Ama bir annenin ya da babanın senin bu yaptığın yanlış, bunu şöyle yapmalısın dediğinde düzeldiği görülmemiştir. Bir öğrencinin yanlışını gösterdiğinde doğrusunu yaptığı görülmemiştir. Ama hikaye anlatırsanız, hikayeyi güzel sunarsanız zamanla o nosyon yerleşir. Hikaye anlatıcılığı o yüzden bu devrin en önemli işi bana sorarsınız yani. Esas değiştirici olan olacak. Ve işin berbat tarafı da şu anda en iyi hikayeleri yapay zeka yazıyor. Allah sonumuzu hayretsin yani nereye gideceğimiz belli değil.
Son teşekkür ediyoruz Mia'ya ev sahipliği için hem de size e, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi ben sabaha kadar ortamda çok ponçik böyle. Ama vallahi geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz, ben özellikle ilk defa geldim. Mia'ya ev sahipliği için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bundan sonra başka okullarda da buluşmaya devam edeceğiz.
Artık ben sürekli gezerim.
Sahaya iniyoruz artık.
Skorlarım okula. Bakın hangisinin bahçesi daha güzel falan filan diye. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.